Arkadaşlar selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Yone'ye karşı Riven oynayacağım.
Kendi yönünü belirle.
Tekrardan arınmış Riven'a girdim ve bu sıralar arınmış Riven'a sardım. Niye bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor. Hala Çanakkale'deyim arkadaşlar, biliyorsunuz ki. O yüzden siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şu an çayınızı, kahvenizi, yiyeceğiniz şeyinizi alıyorsunuz, arkanıza yaslanıyorsunuz. Çünkü çok tatlı bir video sizleri bekliyor.
Şimdi.
Çünkü artık Riven meta ve Riven güçlendi. Hadi bakalım. Karşımızda Yone var. Çok güzel oyun olacağını düşünüyorum. Ürünler bu şekilde. Şöyle bir level'da bir takas giriyorum. Hemen geri doğru çıkıyorum. Aa, o Q yemesem çok iyi olacaktı bu arada. Laptop'ta oynuyorum arkadaşlar ama bir tık alıştım.
Ellerin kanlı.
Yani alışmaya çalışıyorum diyebilirim. Şöyle dodge atarsak. Oh yeah. <laughs> Böyle Ignite, Ignite. Hemen bir uzun kılıç. Yani Word mü bilmiyorum. İlk kanı ben aldığım için Word aslında daha fazla gold aldım.
Hatamızın aynası.
Ve adamdan daha hızlı gideceğim lane'e. Dakika 2 kan aldık ama öldük, sıkıntı yok. Karnından bir yudum çekeyim. Arkadaşlar Riven harbiden şu anda güçlü. Güçlendiren şey de tamamıyla Vahşi Hydra. Benim tek kafamı karıştıran şey, ilk item Vahşi Hydra'ya kastığım zaman lane'de sürekli push yapmak zorunda kalıyorum.
Hatalarından ders.
Bu benim canımı sıkıyor. Ama çok da güçlü oluyoruz biliyor musunuz? Yani sürekli lane'i ittirip ittirip güçlü oluyoruz. O yüzden Vahşi Hydra ilk item çıkmaya devam ki. Zaten Vahşi Hydra'yı aldığım zaman ve o item bittiği zaman Riven toparlamaya başlıyor.
Kaybettiklerini hatırla.
Item'ın verdiği AD mutlak sömürü şu anda tamamıyla Riven için abi. Ki ben her zaman derim, Riven'ı güçlendiren şey buff veya nerf alması pek değil. Oyundaki itemlar önemli olan şey arkadaşlar.
Uzun zamandır yollardayım.
Yani bir item Riven'a kasılıyorsa ve o item buff alıyorsa biz clear gel. Riven güçlenmiş demektir. Ama bir item Riven'a kasıldığı halde nerf yiyorsa o zaman Riven güçsüzleşmiş demektir. Bu işler bir tık böyle yani. Biraz misclick atıyorum çünkü çok fazla LoL oynamıyorum Çanakkale'de olduğum için.
Ufukta netlik geldi.
Ama bugün güzel bir yayınımız olacak arkadaşlar. Bugün burada bir yayın açacağım. Önce işlerimi halledeceğim Çanakkale'de. Ondan sonra akşam geldiğimde full time yayındayım. Yani siz bu videoyu izliyorken ben büyük ihtimal yayındayım. Bir dakika. Oo, çok güzel. Çok güzel. Şimdi farmda bir tık rahattayız. Şöyle bir dürteceğim seni. Yani takasa kötü diyemiyorum ama iyi de değil. Bu adam... Hoş geldin Orhancığım. Ya abi double case seviyorum ya. Adamın flash'ı var.
Kendi yönünü belirle.
Okey. Sen burayı itecek misin? İtmeyeceksin. Base'lerim ki. Şey değil mi? Koridor şu an çok güzel kaldı bu arada. Orhancığım geldi. Merhaba Orhancığım. Sesli konuşma Orhancığım. Mikrofon öyle algılamıyor.
Geçmişin yükü.
Boğazın kapalı mı? Boğazım kapalı mı? Boğazım kötü. Ha, kanka. Aa, Orhan arkadaşlar, Orhan tam bir ev arkadaşı olacak insan ya. Çanakkale'de ev arayan tek başına kalmış arkadaşlar varsa Orhan'a ulaşsın.
Kız olmasa.
<laughs> Sen şaka mısın ya? Ben seni burada pazarlıyorum ya bak. Neyse arkadaşlar vazgeçtim. Boş ver. Sen seni şu an tanımıyor ve seni gerçekten şu an şey sanacak yani bildiğin karı kız arayan bir tip sanacak biliyorsun değil mi?
Ellerin kanlı.
Alakası bile yok bu arada. Yapmıyorum da alakası bile yok.
Alakası bile yok.
Deme öyle yanlış anlaşılacaksın. <laughs> Hatta yanlış anlaşılacaksın burada bak ben sana söyleyeyim. Hiç cümlende öyle bir şey deme. Önce biraz kendini tanıt ondan sonra espri yap.
Sorulara zorlamadan cevap verilir.
Tamam kayıttayım ben şu anda. Şöyle dürtersem. <laughs>
Hatalarından ders al.
Çıldırdım. 600 IQ yöne flash'ı geldi. Öleceğini biliyordum çünkü farm hit'i gitmişti. Bak yayında mesela bazen flash atmıyorum tamam mı?
Uzun zamandır yollardayım.
Ve adam bana vuruyor. Ve adam bana vuruyor tamam mı? Ben diyorum ki atmıyorum flash. Diyorlar ki niye flash atmıyorsun abi bilmem ne. Çünkü orada hayatın hatasını yaptım.
Artık gözüm açıldı.
Ay. Oyunu bitti diyebilir miyiz şu anda yani? Galiba bitti oyun.
Ben bu kadar farmla 2 tane çalırsın.
Aldık aldık da şeyden korkuyorum. Sylas jungle olduğu için. Şu an skill pek harcamak istemiyorum. Ama Yone'nin oyunu bitti diyebiliriz galiba arkadaşlar.
Eskiden mücadele.
Bizim vahşi hidramız bitiyor mu peki? 800. Aa, bir dakika, vahşi hidra bitecek galiba. Bir wave daha aldık. De. Oo arkadaşlar dakika 6 vahşi hidramız bitti.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Oyun burada biter arkadaşlar. Oyun burada biter.
Rekorumuz 4. dakikada
Rekor 4 dakika mıydı lan gerçekten? Oha yaptım öyle bir şey. Yaptık galiba. Bir önceki oyunu mu diyorsunuz?
olabilir.
Bakalım bir önceki oyun kaçta almışız da.
Kendi yönünü belirle.
Oğlum şubu nasıl sardım ya senin yüzünden Orhan? Ben bu skin'i yıllardır oynamıyorum. Senin yüzünden almıştım.
Ben de tek olan kostüm diyeceğim de. Bende 4 tane kostüm var.
Senin kostümün bu mu?
Zaten öyle olur biliyor musun? Riven main olmazsın. Kostüm açarsın. Riven kostümü çıkar.
Ruhumu kaybetmedim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Berke var.
Aha.
Onun mesela Riven main tamam. Çocuğun bir tane bile kostümü yok. Ben
Yıllardan beri oynuyor kız Led'le.
ben hiç oynamam. Bana 3 tane kostümü çıkıyor böyle. Güzel olanlardan.
İşte
Savaş tavşanı ayrı. Cesur kılıç mıydı? O ayrı.
ayarlandığını düşünmüyorum bunların ama o şans.
Mesela oynadığım hiçbir karakterin şeyi gelmedi bana.
Nereye ilerleyeyim?
Adam botu bitirdiği için yaklaşamıyorum. Ah Doge'u gördün mü?
Docu gördüm.
Kanka bir alamadım ki nefes. Hani bir izin vermedi ki oynayayım oraya. Botum da yok. Koşuyorum 5 de zaten. <laughs> Zaten Yone'yi oradan kesemedim biliyor musun? Yone'nin bot aldığını görmedim. Farkındaysan burada bir yaklaşamadım Yone'ye.
Evet.
Hep benden uzaklaştı. Botum olmadığı için.
Adam kasılmış mı? Sadece
Bir nevi kasılmış gibi şu anda. Bu kill vermem sıkıntı değil şu an.
Bu peşin
Ben bunu toparlarım da. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada Twitch kanalımız yeni. Casping 2 adresinden her gün, pazar günleri hariç her gün yayın açıyorum. İsteyen gidebilir. Çanakkale'de olduğum için yayınlar şu an 3-4 saat civarında olacak. Yani geçen 2,5 saat açtım falan filan ama şu an Çanakkale'deyim o yüzden.
hatalarından
Niye geldin derseniz arkadaşımın yanına geldim. Orhan normalde Çorlu'da yaşıyor. Çanakkale'yi kazandı. Yani
sözün bittiği yerde.
tamamdır. Ben de normalde Çanakkale'de okumuştum biliyorsunuz. O yüzden Çanakkale'yi sevdiğimden dolayı da o arkadaş burada olduğu için hem de yakın arkadaşım olduğu için arada böyle geliyorum yani 3 haftada bir falan geliyorum. Geldiğimde beraber takılıyoruz, görüşüyoruz, ediyoruz. Ama sizlere video atmaktan vazgeçmiyorum. Yayın açmaktan vazgeçmiyorum. Elimden geldiğince içerik çıkartmaya devam ki.
Uzun zamandır yollardayım.
Şimdi bir wave daha alacağım ben. 10 miligram, 10 miligram. Bak ben sana demiştim Motif'in o şarkısı güzel diye. İlkten kötü geldi. Lobby girdim, her yerde 10 miligram, 10 miligram, ana, ana, ana. Sylas yakın olabilir. Satarım ben burayı. Eğer Sylas buradaysa shutdown'ı verir, satarım burayı.
Ufukta nasıl bir mücadele?
shutdown var mı?
Gelecek birazdan ama 5-2 oynuyorum. Ne yapsak şu anda ya? Lane birazcık şey kaldı. Şöyle bir çıtlık yapayım mı? Sylas'ı görmüyorum nerede olduğunu ama.
Kılıç sahibini tanıyor.
Yapacağım zaten de Sylas'ı görmüyorum hani. Şu an şey gibi değil miyim? Singed gibi değil miyim?
Silas botta.
Bak şimdi şunu da alacağım.
Ellerim kanlı.
Hadi hadi farmlar çabuk geliyor. Yetişemeyeceğim galiba farmlara. Bunu alayım da.
Yone'ye oyun oynatmıyoruz şu anda galiba.
Ruhumu kaybetmedim.
Ben burayı
Kendi yönümü belirledim.
<laughs> Flash'ı, ultisi, her şey gitti. Zar. Şimdi Yone bot alacağız. Sylas çok vuracak büyük ihtimal. Şöyle yapalım. Of, şu an bayağı güçlüyüz kanka. 214 AD'miz var ya gerçekten. Ben tapı salsam mı ufaktan diyeceğim de. Bottaki farmlara yetişemem. Ama ben bota doğru bir gideyim. Buradan bota biz bir gidelim bakalım arkadaşlar.
Kimler kasılmış karşısında?
Sylas'la Kai'Sa. Kai'Sa botta değil mi? Yani ne yapıyor şu an?
Hatalarımdan ders.
Sylas kasıldı ama Sylas'ı düşürmek lazım. O adam bayağı şey yapabilir. AFK'mız var. Yasuo'muz AFK kalmış. Ne düşünüyorsun kanka? Klasik değil mi?
Her oyunumuzda olan şey.
Daha yüce bir amaç için.
Her oyun demeyelim de oluyor.
Kanka beraber attığımız her oyunda AFK.
Doğru. Orhan'la ne zaman oyun girsem hep AFK geliyor biliyor musunuz? Hep. Orhan da sonra ağlıyor ama.
Geçmişim
Ya kanka bizim takım ama ya. Ama
bu yanlarına kalmayacak.
mis gibi Onanın yağıymış.
Gerekli yer yok.
Alacağımdan o kadar emindim ki. Shutdown mı aldık?
Uzun zamandır yollardayım.
Bir durun ya. Tamam. Şu an Vahşidir pasif full olduğu için güzel can toparlayacağım. Onu çalma. Ben senin bilgisayarına alıştım, fark ettin mi? Ben senin bilgisayarına alıştım bu arada. Normalde ben laptopta oyun asla oynayamam. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, çok bağımsız bir şey söyleyeceğim. PlayStation'da joystick'le oyun oynamayı bilen var mı gerçekten? Ama böyle FPS oyunları. Mesela Fortnite oynuyorlar, Call of Duty oynuyorlar. Adam joystick'le aim oluyor kanka, anladın mı? Şu analogdan ya bununla nasıl aim alabilirsin? Düşünsene şunu oynuyorsun. Şöyle şunu Warzone oynuyorsun, anladın mı? Tık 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 yapıyorsun. Elime şu an joystick aldım da siz görmediniz. Nasıl oynayabilirsin ki mesela?
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Çok zor lan. Var mı aranızda joystick'le aim almayı bilen? Hatta şunu duymuştum. Joystick'le daha kolay aim alınıyor kanka diyenler vardı. Daha rahat oluyor diyenler vardı. Bilmiyorum arkadaşlar ne durumda ne derece ama ben şahsen fare olmadan FPS oyunu oynayamam. Valorant oynayabilir misin joystick'le?
Ya uzun bir süre oynarsa başta tabii alışırım ama
Ona var ya, Blade yerken ulti atsaydı oynarlardı oraya.
Kendi yolunu belirle.
Bait atmaya çalıştım da. Sadece varken oraya oynamıyorum. Riven mı? Ona yapacak bir şey mi? Öleyim mi kanka? Ne istiyorsun? Shutdown mı vereyim adamlara? 1000 gold mu vereyim? 800 gold mu vereyim? Ne canım? Yani klasik Yasuo ya. Ölüyor Riven. Heh. Ne Riven? Sana güvendik. Allah Allah. Bana mı güvendin gerçekten? Hop.
E,
Belirli bir
Bazen misklik atıyorum ya. Alışık bilgisayar ama tam alışamadım. Tamam.
Geçmişin
Ne haber lan Yone?
bu zamandır diyorum
Ne o? Kanka şu an güçlüyüz. Görmüyor musun? Vahşi Direği aldığın zaman
ya.
toparlıyor yani karakter. O kayısı atlarsa çünkü çok anlık ölebilirim. Daha da zorlamayalım. Üzerimizde 1000 gold var arkadaşlar. Shutdown. Buradan base atalım. Arkadaşlar izlerken keyif alıyorsanız tam şu an 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğeni atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Düzenli olarak her gün saat 6'da yeni bir videoyla karşınızdayım.
Kraliçe ailinin aynası.
Yorumlarda da istiyorsanız nasıl bir içerik istediğinizi önerinizi sunabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yapan arkadaşlar buradan çok teşekkürler. Beni yeni keşfedip vaktini ayırıp izleyenlere buradan çok teşekkürler. Hoş geldiniz diyorum. Devam ediyoruz şimdi. Bir salmadınız bir gideyim amık yazmış.
Ufukta nasıl bir mücadele?
Sadece 8-1 oynuyor yalnız. Hala tehdit şu anda. Bu adamı benim bir şekilde halletmem gerekiyor. Ve oyunun çok uzamasını istemiyorum. O yüzden bu sefer kuleye oynayacağım. Çok late'e bırakıyoruz oyunu. Hani kill show yapacağız diye. Böyle bir şey yapmayacağım. Şu an tryhard oynuyorum. Kuleye baksana nasıl vuruyorum zaten. Bayağı iyi. Fiora olsa daha fazla vurur biliyor musun? Fiora mükemmel kule kesiyor. Jax de öyle ama Fiora ayrı bir şey bilmiyorum. Q'su değiyor, düz vuruş E falan derken mahvediyor kuleyi.
Ellerim kanlı.
Sylas gelecek. Hatta Sylas şurada. Şurada hesaplamadım. Lan. Ölmüştü biliyor musun? Hem ölmüştü hem çıkmıştım orada biliyor musun? Hesaplamıştım orayı ne güzel.
Yone var. Sırf Yone CC'sinden çıkamayıp ölme ihtimalim de var burada ama.
Nereye ilerleyelim?
<laughs> Saldır Nidalee.
Ruhumu kaybetmedim.
Tamam böyle bana artık vurmasan mı be çocuk? Farmları ayarladım buradan, tamam. Vur kuleye kardeşçiğim. Vur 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 vur. Aa, ben kahve içmedim ya, kahvemi içeyim.
Kendi yönünü belirle.
Oh çok güzel. Çok güçlüyüz ya.
Kanka bir şey sor.
Efendim.
Sen niye botlara karşı oynar?
Kanka bak bir yıl boyunca Riven meta'ya girmedi, tamam mı? Aslında Riven oynuyordum da. Belli olmuyor. Şimdi Riven...
Botlara karşı oynuyor. İnsanlara terbiyesiz
Kanka öyle değil de. Riven meta'ya girince... Abi gücü şu an çok iyi kanka Riven'ın. Bak normalde böyle değil Riven. O yüzden öne geçtiğin zaman biraz Riven bilen birisiysen şu anda farkı koyuyorsun. Ya aslında olması gereken şey bu, anladın mı? Karaktere 9 yıl mı vermişsin mesela veya bir OTP Riven'sın.
Tam isabet.
Böyle Riven'ın yok etmesi lazım abi.
dağıtma gidelim.
Senin şu ağzına sıçayım. <laughs> Şu ağzına sıçayım gerçekten. İlla sokacaksın değil mi burnunu yani diye.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ölümü dansı alsam daha mantıklı. Ben niye karabalta aldım? <laughs> Dance çekelim. Şimdi karabaltaya gideriz ya. Sıkıntı yok. Allah. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl geçiyor? Ne, iyi misiniz? Kötü müsünüz? Yorumlarda bunu dile getirin. Ben hepsini okuyorum biliyorsunuz. Oo bakalım. Bu sezon 13'te Master, Grandmaster zorlayacağım. Ki biliyorsunuz ikinci main Fiora, üçüncüsü de Irelia yaptım. Bu şekilde üçlü şampiyonları şu an trainliyorum ben.
Kılıç sahibinin aynı.
Irelia olsun, Fiora olsun. Sürekli bu şampiyonları oynuyorum. Yeni sezonda bayağı farklı şeyler yapmaya çalışacağım. İnşallah Allah'ın izniyle bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Sen ne yapacaksın? Oradan az bakayım azıcık konuş. Ne yapacaksın ya sezon?
Oynamayacağım.
Ne çizim yapıyorsun kanka?
Ufukta nasıl bir mücadele var?
İzmir işte
İçine yapıyorsun.
inşaat birinci sınıfa.
Bu kadar mı?
Ya tabii bu kadar değil de şu anlık bu kadar. İlerleyen zamanlar daha zor olacak. Zaten vizelerim yaklaşıyor.
Hatalarından ders.
Doğru.
Senin gibi
Ha.
ama sen ekmek parası.
Senin gibi boş insan değiliz yani, değil mi?
Evet diyecektim ama ekmek parası.
Ekmek parası işte. İşte böyle arkadaşlar, yanınızda işinizi küçümseyen insanlar varsa derhal çıkartmanı odadan çıkar mısın?
<laughs> Çikolata.
<laughs> Seni odanı satın alırım bak kardeşim, beni sinir etme. Allah'ın Konyalısı gelmiş bana ne diyor ya.
Ben Muşluyum bu arada.
Bilmiyorum, yaptığın hareketler tam Konyalı ama. 10 miligram, 10 miligram. Kanka aynen kanka, video kaydırırken ona video aç. Tam Konyalı ya şu anda. Şaka yapıyorum ya.
Farkındayım.
Ama yapma.
Ruhumu kaybetmedim.
Resmen adamların base'e geziyoruz ya. Yani Riven uf, çok iyi şu anda. Neyse onu bitirmeyi oynayalım böyle çok dalga geçmeyelim ya. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki niye West'te oynamıyorsun? Arkadaşlar ben şu anda Çanakkale'deyim. O yüzden West'te oynamıyorum. Tam performans sağlayamıyorum yani. Ben burada West'te oynarsam büyük ihtimal fitlerim. Alışık değilim bu setup'a falan. Orhan burayı izlemen lazım. Senin için oynayacağım. Hazır mısın? Bak şimdi izle buraya.
Kaybetmek
1. Şu 1. Tamam. Şu 2. Direkt attım flash'ı. Klasik olsun diye. 3.
Öyle.
her şeyi netleştiren.
Ananın sırf ben yalanı yaptım biliyor musun?
Mükemmelsin. <laughs>
Terbiyesiz herif ya. Attı flash'ı orada. Ya ne olur orada onu şey yapmasan ya. Adam ne diyor? 2 vs 5 IQ adam analarınızı <laughs> Böyle yapalım. youtube.com Casping abone olursanız sevinirim. Ellerinize sağlık. Böyle yapalım.
Aldım karabaltayı. Bitirin be. Kızandır be da. Çocuktur be. Aman be. Hadi be. Yoso Yoso vur vur vur. Atma işte şunu. Bitir oyunu bitir. Ha oğlum niye bitirmiyorsunuz ya?
Adam oynayışını sevdi belki.
Adam oynayışımı sevdi ama ben onun oynayışını sevdim mi?
Kılıç ışığın
Hı? Ya yazmış. Evet. Dakika yazayım. YouTube youtube.com Casping bu akşam atacağım. Abone olursan sevinirim. Oyunda abone kasıyorum biliyor musun?
Kılıç sahibinin aynasıdır.
İşe yarıyor biliyor musun? Ranked maçı giriyorum, maç taşıyorum arkadaşlar bakın.
Görüyor evet.
Yeni YouTuber'lara ben size söyleyeyim. Yeni YouTuber'sınız tamam mı? Oyun taşıdınız ya, gidin YouTube kanalınızın linkini atın. Abi oyun 3 abone geliyor.
İsmin ne?
Tamam oğlum, win aldım ilk defa. %91 win rate. Sence ilk winner mi? Oha, fazla mı attım lan ben?
Evet.
Dakika 24, 26 kilo almışız. Arkadaşlar izleyen herkese çok teşekkürler. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın ve Discord'a gelin. Açıklama kısmında link var. Bay bay.